Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım bizi Recep'e ve Şaban'a kavuşturdun. Çok şükür. İnşallah Ramazan'ına da kavuşturup İnşallah hayırlı bir Ramazan, güzel bir şekilde sağlık sıhhati geçirmeyi bizlere nasip eyle. Evet, bugün bu sabah Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret ettik. Eyüp Sultan Efendi Hazretleri ziyaret ettik. Buradan da köy içi Antep'in Antep, Antep'e mi geldik, köy içine mi geldik ve şimdi soracak ve Gün, Güngören'e geldik.
Gün, Güngören hocam.
Köy içi sokağa ve Beyran çorbası.
Hocam hoş geldiniz.
Ustacığım kolay, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sen
Şimdi ne yapıyor? Bu bir beyran mıdır?
Beyran, kelle paça.
Be- Beyran. Beyran nereye, hangi yöreye bağlı ve hangi yörenin
Antep'e özgü güzel bir yemektir. Etli yemek.
Beyran?
Kuzu etinden yapılır.
An, evet.
Kuzu kol ve gerdan etinden.
Yöre olarak nedir? Antep, Antep.
Antep, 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 Antep.
E, bildiğim kadarıyla burada bu sokakta zaten yüzde seksen Antepliler var.
Yüzde seksen Antep. Evet.
İnşallah çok güzelmiş. Allah razı olsun. Ben zaten sizleri, sizleri zaten daha önceden e, evet.
Afiyet olsun. Böyle bol kuzu eti içinde mevcuttur.
Hı hı.
Az pirinç olur içinde. Acı sarımsak bol şeyine.
Hı.
Şifadır. Bu havada şifadır.
baştan ikisi beyran, ikisi paça. Muzaffer hocam.
Bunlar beyran, bunlar paça.
Yani bunlar, bunlar beyran, bunlar da paça.
Evet.
Yani
Evet, ben de ilk defa geliyorum. İnşallah ki bakacağız. İnşallah bundan sonra yolumuz,
Sayın hocam tamamen Antep usulü Günaydın Ali'nin yerindeyiz.
yolumuz buraya düşecek. Evet.
Güngören eski köy içinde.
Eski, evet, Günay, Güngören köy içi sokak mı abi? Sokak mı? Köy içi olarak geçiyor.
Güngören köy içi, lokantacılar sokak diye geçer.
Gün, Güngören Lokantacılar Sokağı köy içi olarak bilinir. Günaydın Ali'nin yerindeyiz. Evet, abi de bize güzel ikramda bulunacak. Ben Beyran.
Acı sarımsak siz istiyor musunuz?
Ben istemiyorum.
Sana Antep'in hikayesini anlatayım mı?
Ta- Evet, buraya geldik ama kimlerle geldik? Mutlaka birileriyle geldik çünkü bilmiyorduk. Bir ordulu burayı nereden bilsin? Evet, geldik ama kimlerle geldik? Antepli dostlarla geldik. Evet, Adnan abi. Adnan abi, Antep'in bir hikayesi var mı aklınızda? Böyle anlatabileceğiniz, biraz da böyle bir şen şakrak olsun.
Şimdi Sayın hocam Antep'in dili, her yörenin dili farklı ama Antep'in dili daha farklı.
Mesela.
Şimdi Antepli bir gün askere gitmiş. Komutan demiş yabancı dili bilen var mı? İşte biri İngilizce demiş. Üç kişi çıkmış, dördüncü Antepli gelmiş.
Evet.
Üçünden sormuş hangi dil biliyorsun? İngilizce, Fransızca, Rusça.
Herkes biliyor. Evet.
Sen ne biliyorsun oğlum demiş. Komutanım ben de Anteplice biliyorum demiş. Hadi lan demiş.
Bol beyran sarımsaklı.
Hadi lan. Söyle bakayım nasıl bu Anteplice oğlum demiş. Komutanım demiş.
Bol beyran sarımsaklı.
Süllüme çıkacaksın. Süllümden dama gideceksin. Damdan tagaya gideceksin. Tagaya gideceksin.
Bu sarımsaklı.
Tagadan mahmile gideceksin.
Sarımsaklı mı?
Mahmilden sakkoyu giyip çıkacaksın demiş. Nedir?
Ben şöyle anlatayım.
Merdivene binin.
Bir ordulu olarak anladığım şey haddamı biliyordum. Gerisini de anlamadım. Demek ki Antep diye bir dil varmış. Ve şu anda şu anda Antep, Antep.
Anteplice.
Evet abi, açılımı nedir bunun?
Bu paça sarımsaksız öbür köşe.
Dam,
Kim geliyor oradan? Oradan su mu akıyor nedir?
çatı veya ev,
Hı hı.
Su içinden mi?
Bu paça sarımsaksız.
süllüm merdiven, taga pencere, mahmil dolap, sakko ceket. Ceketini giyip çıkmış gitmiş.
Ke kelle paça
Eline dikkat et.
Ne anladık?
sarımsaklı.
Sarımsaksız benim de sarımsaksız.
Da merdivene bineceksin, dama çıkacaksın, dolabı açacaksın, ceketini giyeceksin, gideceksin. Bu.
Paça mı?
Tamam oğlum demiş. Tamam sen de yabancı dilin belli artık.
Abi sarımsaksız dedi ya
Tamam.
Anteplice.
burada.
Anteplice.
Abi o istedi aldı.
Abi sarımsaksız abi.
Evet.
Ver ver fark etmez ne var.
O sarımsaksız.
Evet, Antep'in de böyle bir dili olduğunu
Hangisi? Abi bu sarımsaksız benimmiş galiba.
Tamam ben sarımsak Ben istemedim ki sarımsak.
Ali Günaydın'ın mekanından herkese hayırlı günler diliyorum.
Ben sarımsak istemedim ki.
Hayırlı işler diliyorum Mustafa'cığım.
O ne?
Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
Sarımsak istemedim.
Ben fark etmez ya.
Evet.
Şu anda Güngören'de Anteplilerin bulunduğu yüzde doksanın lokanta ve yiyecek, yiyecek, şarküter ne varsa bulunmuş olduğu Güngören'de köy içi sokağındayız. Şu anda çok değişik de bir yer. Evet, burada hangi lokantaya veya hangi kuru yemişçiye uğrarsanız hepsi Antep usulü satıyorlar. Baklavası Antep, nohutlu dürüm Antep, be-, beyran yapıyorlar, paça Antep usulü ve acılıdır. Ya tabii değişik bir yer değil mi? Her taraf An-, Antep'i An-, Antep'i hatırlar.
Yok ben burada, burada en çok dikkatimi çeken en çok sadece şey biliyor musun?
Hı.
Hep yiyecek yeri yani hep.
Evet, Antep.
Bakıyorum sağıma soluma her taraf.
Evet, Antep'i, Antep'te yöre olarak ne varsa hepsi de burada var.
Gördüğünüz gibi Gaziantep, Malatya, Adıyaman bin bir çeşit gıda pazarı.